Eğitimde fırsat eşitliği ilkesiyle çıkmış olduğumuz bu yolda çalışmalarımıza bir yenisini daha ekleyerek açmış olduğumuz bu dördüncü Genç Akademi Merkezimiz. Gençlerle çalışmayı çok seviyoruz. Çünkü onların beklenti ve görüşleri bizler için çok önemli. Bunların hepsini çok ciddi bir şekilde göz önünde bulunduruyoruz ve her seferinde kendimizi daha iyi yeniliyoruz. Onlara yeni ufuklar açacak imkanlar sunmak bizim en büyük hedefimiz.
üç dört gün önce buranın açıldığını fark edince kaydımı yaptırdım ve üç dört akşamdır da buradayım. Geniş olduğu için konfor alanı da yüksek oluyor çalışırken, hem de odaklanma kaygısı yaşamıyorum aynı zamanda.
Ben burayı arkadaşım sayesinde keşfettim. Onun önerisiyle geldim ve şu anda çok memnun kaldım. Genişlik, yeterlilik açısından, imkanlar açısından çok memnun kaldığımı söyleyebilirim.